Vergiler dahil ödemeyi yaptık. Sonra böyle iki tane kağıt verdiler bize. Şurada ne kadar vergi ödediğimiz yazıyor.
Tek.
119 euro 79 cent bir vergi ödemişiz ve üstünde A yazan kağıda gidince havaalanından, gümrükten damga alacağız. Sonra Türkiye'ye dönünce o kağıdın fotoğrafını, şu bilgileri girip şurada yazan maile göndereceğiz. Yani şu bilgileri girip şu kağıdın fotoğrafıyla, A yazan kağıdın fotoğrafıyla tekrar göndereceğiz buraya.
Tamam. Yani anladığımız kadarıyla havalimanında ödemeye kesinlikle başvurmuyoruz.
Damga alacağız sadece gümrükten. Yok, hayır. Burada banka numarası falan yazıyor. IBAN'ını falan atacaksın. Öyle olunca bu IBAN hesabına bir hafta içinde şey gelecek.
Geri ödeme gelecek.
Bilgi gelecek ve ödeme gelecek.
Tamam. Tamam. Bir tane PlayStation 5 ve bir kol aldık.
Ve bir kol aldık. Toplam 618 euro 90 cent ödedik. Ama bunun 119 euro 79 centi vergi.
Ödedik.
Bunu iade alacağız yani.
Yani biz şimdi ne kadar almış olduk bunu?
Yaparsak tam 500 euroya bir tane ekstra kol ve PlayStation 5 almış olduk. Yani kolu biz şimdi 55 euroya, PlayStation'ı da
440 euroya. 40 euroya almış.
440 euroya almış olduk.
Tamam. Çok teşekkürler.